Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Büşra. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta da yeni bir webinar ile karşınızdayız. Bu haftaki konumuz ONVIF. Bu hafta ONVIF'ten bahsedeceğiz sizlerle birlikte. Öncelikle ONVIF'in ne olduğundan, yangın algılama sistemleri ile ONVIF entegrasyonunun nasıl sağlandığından ve en sonunda sonuç olarak konuyu özetleyerek sunumumuzu bitireceğiz. Öncelikle ONVIF'in ne olduğundan, açılımından ve ne işe yaradığından bahsedelim. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle birlikte akıllı binalar da hızla yaygınlaşmakta. Akıllı binalarda kullanılan sistemler enerji verimliliğinin yanı sıra son kullanıcıların konforu ve güvenliğini sağlamayı da hedefliyor. C C T V gibi I P tabanlı güvenlik sistemleri de son yıllarda yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bu sistemlerin yazılımsal ve donanımsal özellikleri ise markadan markaya göre farklılıklar gösteriyor. Bu durumda aynı binadaki farklı marka sistemlerin uyumlu bir şekilde çalışmasını engelleyerek bina güvenliğinin, e, sağlanmasını zorlaştırıyor. Bu zorluklarda farklı marka I P tabanlı güvenlik sistemlerinin birbiriyle haberleşme ihtiyacını doğuruyor. ONVIF de tam bu noktada ortaya çıkıyor. Bu amaçla iki bin sekiz yılında kurulan ONVIF organizasyonu en başta C C T V olmak üzere I P tabanlı güvenlik sistemlerinin standartlaştırılmış arayüzler aracılığıyla haberleşmesini ve birlikte çalışmasını hedefleyen bir organizasyon. ONVIF'in açılımı ise Open Network Video Interface Forum olarak geçiyor. Türkçe hali ise Açık Network Video Arayüz Formu olarak tanımlanmakta. ONVIF, I P tabanlı güvenlik sistemlerinin birbirleriyle haberleşebilmesi ve birlikte çalışabilmesi için standart arayüzler sağlayan endüstriyel, e, aslında bir haberleşme platformu. E, peki bu sistemin yangın algılama ile entegrasyonu nasıl sağlanıyor? Yangın algılama sistemlerinin özellikle I P tabanlı C C T V sistemlerle entegre çalışması binadaki kişilerin can ve mal güvenliği açısından oldukça önemli. Bu sebeple biz kurum olarak Mavili Elektronik, Supervisor uzaktan izleme ve kontrol yazılımı ile ONVIF tabanlı I P kamera entegrasyonunu geliştirdi. Bu entegrasyon sayesinde maxlogic ve mavigard marka adresli yangın algılama sistemleri ile ONVIF tabanlı I P kamera sistemleri marka model fark etmeksizin entegre halde çalışabiliyor.
Sistemde bir yangın alarmı meydana geldiğinde Supervisor yazılımı üzerinden en yakın kamera görüntüsünün açılması ve yetkili kişinin mahalde meydana gelen yangını tespit edebilmesi, yangının büyüklüğünü kontrol edebilmesi oldukça önemlidir. Supervisor ile ONVIF protokolü üzerinden çalışan I P kamera sistemleri arasında entegrasyon sağlanarak senaryolar dahilinde yangın anında yangın alarmının geldiği noktadaki I P kameranın otomatik olarak açılabilmesi veya kameraların manuel olarak kontrol edilebilmesi sağlanıyor. Kendi yapmış olduğumuz Supervisor yazılımı sayesinde yangın anında direkt ekrana pop-up'la bildirim alıyoruz ve aynı anda da mahalli gören kamera bize otomatik olarak görüntü verebiliyor. Yangın anında açılan kameranın o anki görüntüsü alınarak aşağıda görüldüğü gibi, e, olay kayıtlarında tutuluyor. Yani anlık olarak yangın anının ekran görüntüsü alınıyor, olay kayıtlarına kaydediliyor. Biz daha sonra sistemde inceleme yaparken orada görseli görebiliyoruz. I P kamera entegrasyonu ile kameraların yangın anında otomatik açılabileceği gibi normal durumda manuel olarak da izleme yapılabiliyor. Hani illa herhangi bir yangın durumu olmasına gerek yok. Mahallin izlemesini normal durumda da yapabiliyoruz. Ee, bunun için ekranda gördüğümüz gibi izlenmek istenilen mahaldeki cihazın üzerine sağ tıklanarak bağlanmak istenen kamera seçiliyor ve mahallin görüntülemesini yapabiliyoruz. Ee, örnek veriyorum, İstanbul ofistesinizdir, e, farklı bir konumdaki ofisi incelemek istersiniz, işte üretim tesislerinizin belli alanlarını incelemek istersiniz, fabrikaları farklı illerde bulunan fabrikaların gözetimini yapmak istersiniz. İlla bu izlemeyi yapmak için, e, yangın anına gerek yok. Normal şartlarda da bir, e, izleme yapabiliyorsunuz. Eğer ku-, mahalle kullandığınız kamera P T Z özellikliyse, yani pan tilt zoom, yukarı aşağı ve yakınlaştır özelliklerini içeriyorsa manuel olarak hareket kontrolü yapabiliyorsunuz. Yani mahalli her açıdan, e, incelemiş oluyorsunuz bu sayede.
Konunun özetine bakacak olursak, ONVIF sayesinde binadaki farklı marka ve modellerdeki I P tabanlı güvenlik sistemleri kolaylıkla entegre edilebiliyor. Bu sayede binadaki kişilerin can ve mal güvenliği sağlanabilmekte. Özellikle yangın algılama sistemlerinin ONVIF tabanlı I P kamera sistemleriyle entegrasyonu binadaki kişilerin yangın tehlikesine karşı korunması çok çok önemli hale geliyor. Ee, biz de Mavili Elektronik olarak yıllar içerisinde geliştirdiğimiz ve hala da sürekli güncellemesini yaptığımız Supervisor, e, yazılımı sayesinde aynı ekran üzerinden kişi, yetkili kişi ya da teknik ekipten bir kişi, kime bu sorumluluk verildiyse, e, hem mahallin izlemesini yapıyor hem de yangın anının, e, uyarısını alıyor ve o an için canlı görüntü görebiliyor. E, normal durumlarda da yine mahallin canlı olarak izlemesini yapabiliyor. E, aynı, aynı zamanda P T Z özellikli bir kameraysa mahalli her açıdan görebiliyorsunuz. Herhangi bir ofiste çıkan, ofisin bir noktasında çıkan yangında, e, o noktaya en yakın olarak kamera açıp size görüntü verebiliyor. Siz de P T Z özellikli bir kamera kullanıyorsanız çevresini tarayabiliyorsunuz. Her açıdan görebiliyorsunuz. İşte yangın ve kamera, e, gibi işte hem insanların konforunu, e, can güvenliğini, mal güvenliğini sağlayan sistemler birbiriyle entegre olarak çalıştığında hem izleyen ve takip eden ekibe kolaylık sağlıyor hem de, e, dediğimiz gibi konforu ve güvenliği bizim açımızdan arttırıyor. E, benim aktaracaklarım bu kadardı. Katılım sağladığınız için teşekkür ederim. Haftaya yeni bir konuda devam edeceğiz.